Merhaba arkadaşlar. Bugün kol yapacağız. Biceps, triceps. Yani kolun tamamını çalışacağız. Onun hareketlerini göstereceğim. İlk hareketimiz biceps. Biceps hareketini göstereyim. İlk dumbbell curl yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bir sağ, bir sol. on iki defa. İsterseniz ikisini birlikte de yapabilirsiniz. Kaldırıp e, dirsekler sabit kaldırıp yavaşça indiriyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde. Arkadaşlar bunu dört set on iki tekrar yapalım. on iki tekrar yeterlidir. Yani dört set on iki tekrar. Arkadaşlar ve e, dumbbell'ı ya dışa doğru kaldırırsanız şu şöyle dıştan gözükmesini sağlar tam şurasına. İçe doğru yaparsanız daha çok pump olur. Daha çok hissedersiniz ama şöyle dışı da olmaz. Ya bence ikisini de yapın ya. Bir e, daha çok içi yaparsanız hissedersiniz yani. Bence ilk başta ilk içe yapın. Sonra gelişmeye başladıkça şöyle dışa doğru açarsınız arkadaşlar. Şöyle. İkinci hareketimize geldik. E, triceps yapacağız. Arka kol. E, triceps dumbbell'la e, kafamızın arkasına doğru indireceğiz. Şimdi göstereceğim. Dirsekler sabit bir şekilde. Kafa yani düz bir yer olursa, kafanızın arkası boş bir şekilde olacak olursa daha iyi olur. Daha rahat indirirsiniz. Alna değil. Kafanın arkasına daha çok indirirsek gerilim o kadar çok daha artar. Daha e, hareketi daha doğru yapmış oluruz. Şimdi size de göstereceğim. Arkadaşlar böyle tutuyoruz. Dirsekler sabit bir şekilde indiriyoruz. Kaldırıyoruz. Basıyoruz. iki. İndirirken yavaş arkadaşlar. Basarken hızlı basalım. Evet.
Arkadaşlar bu hareket bence arka kolda en önemli hareketlerdendir. Bence bunu antrenmanlarınızdan eksik etmeyin yani. Hiç asla eksik etmeyin. Her antrenmanınızda böyle alnınızın arkasına barla da olur mesela. Barla da yapabilirsiniz bar varsa. Ben dumbbell'a gösterdim size. Bir sonraki hareketimizi gösteriyorum şimdi. Üçüncü hareketimiz dumbbell hammer curl. Çekiç hareketi yani. Dumbbell'ı tam ucundan tutarsanız daha kolay olur sizin için. Dumbbell'ı direkt yukarıya kaldırıyoruz arkadaşlar. Dümdüz. Evet. Biraz ya ben biraz daha içi yapıyorum. Yaparken şu, şu kadar içe yani, çok da değil. Şöyle içe. Ve daha çok hissediyorum yani. Ka- kası. Ya nasıl en çok hissediyorsanız siz de o şekilde yapın. Bu bir <laughs> tavsiye. Bunu da arkadaşlar on iki tekrar şeklinde. Kol kaslarımız için kolu hiç kırmadan, yani dirsekler her zaman kol kaslarına sabit olmalı yani. Ya hafif zorlanmadan yaparsanız daha iyi olur. Bazıları mesela şöyle yapıyor. Ya bu çok hatalı bir curl yani. Doğrusunu yaparsanız daha iyi olur. Bir zamanlar aynı yanlışları ben de yaptım. O yüzden çok iyi anlayabiliyorum yani. Pump da olduk arkadaşlar bayağı. Kol pump oldu. Size bir hareket daha göstereceğim. Yani aynı hareket ama e, başka bir versiyon diyelim yani. Ben şöyle yapıyorum birden. Şöyle tutup bir, şundan sağdan iki, beş defa yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş. Sonra diğeri. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra ikisi birlikte beş defa. bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar bu daha çok pump almamızı sağlıyor ve e, yani ben bunu antrenmanımın e, son kısmına koyuyorum. Daha çok pump olsun ve şey kas zarar görsün, daha çok büyüsün diye ben öyle kullanıyorum. Yani siz bence siz de antrenmanın en son kısmına koyun ve daha etkili olacağından eminim. Evet arkadaşlar, şimdi e, son hareketimizde kaç? Dördüncü hareketimiz arkadaşlar bu. Triceps için. Bunu isterseniz e, kiloyu ona göre ayarlayıp iki elle yapabilirsiniz. Şöyle. Dirsekleri fazla kırmadan dışa doğru çok kırarsanız tam triceps'e vurmaz. Fazla ne kadar başınıza yakın olabilirse o kadar iyi olur dirsekleriniz. Aynen böyle. Ben bunu tek yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Siz de isterseniz tek yapın. bir, iki, üç. Şöyle yandan da göstereyim. Evet arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Antrenmanlarınızı, hareketleri doğru yaparsak gelişim olur yani. Ee, beslenme zaten ayrı bir önemli. Onun için ayrı bir video çekmemiz lazım. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda size anlatacağım. Destek vermeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Tabii ki de başka hareketlerimiz var. Onları da göstereceğim. Sonra kapatacağız. Biceps hareketimizin sonuncusuna geldik. Bunu da dizinize dayıyorsunuz. Ee, dirseğinizi dizinize, bacağınızın iç kısmına dayayıp kaldırıyoruz. Bir. Bu da on iki tekrar. iki. Basıyoruz. Salarken yavaş. Tam kolunuzun yanına oraya koyuyoruz. Bir de şöyle yan göstereyim iyice anlamanız için. Evet arkadaşlar, bu biceps hareketimizin sonuncusuydu. İnşallah siz de antrenmanlarınızda verim alırsınız yani. Deneyin. Ee, yorum yapmayı unutmayın.
Son bir tane daha size triceps hareketi göstereyim. Ama çok etki alamazsınız ama ben yine de size göstereceğim. Son hareketimiz olsun. Onu da göstereyim. Ondan sonra iyi antrenman. Evet arkadaşlar, şimdi e, kol antrenmanımızın sonuna geldik. Bu son hareketi isterseniz yapmayın. Ben zaten pek yapmıyorum arada sırada. E, ben bundan sonra bir şey çekeceğim. Neydi onun adı? Ekipmansız antrenman stili. Onu çekerken diğer hareketleri de göstereceğim. Ona da girip bakabilirsiniz. Şimdi hareketimize geçelim. İsteyen yapabilir, fazla hareket yapmak isteyen, o yüzden gösteriyorum. Bir. Şu. Dirseklerimiz sabit. Geriye doğru itiyoruz arkadaşlar. Yavaşça indiriyoruz. Aynen bu. Zor bir hareket arkadaşlar. Çok fazla ağır kilo almayın. Zaten yeni başladıysanız bu hareketi asla ve asla yapamazsınız. Aa, işte bu.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.